Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us 1.1 versiyonu. Tabii onu ben koydum. Her neyse. Evet arkadaşlar, giriş bölümümüz böyle. Ben yine videomuz uzamasın, sizi sıkmak istemediğim için kodlar önceden yazmıştım. Bayağı zamanımı aldı. Uzun zamandır da video atmıyorum. Bir hafta oldu neredeyse. Evet. Öncelikle başlayalım. Şöyle göstereyim. Evet, giriş kısmımız. Lokale tıkladığımızda bir etki vermiyor. Online'a tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Mesela biz burada odalarımız var. İki tane diğer versiyonlarımızda, diğer videolarımızda buraya daha da artıracağım. Tabi ileride de daha eklenecek şeyler var. Mesela yenile diyelim mesela. Beğenmediysek değiştir mesela. Burada 6'ya 5'miş mesela. 3'e 8. Mesela bir saniye. Dolu bir oda görelim. Bir saniye. Evet, dolu bir oda bulamadım. Ben kendim yaptım, denerken sürekli denk geliyordu. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. İkisi de dolu çıktı bu sefer. Mesela dolu diyor. Giriş yapılamıyor. Evet, bekleyelim. Ha, mesela 2. Normalde mesela bir oyun 4 kişi olunca başlıyor. O yüzden biz en az 4 kişi olacağız. En az 4 kişi olacağız. Evet, bu şekilde. 4 tane karakter. 4 kişiyiz. Bir benim. Şu sürekli alttaki tuşlar tabii ki telefonda oynayabilmemiz için. Ben aşağıda linki verdim. Linkten indirip siz de telefonunuza indirip oynayabilirsiniz. Şu sürekliliğe mesela bastık. Sağa bastık. Mesela telefonda tek tek basıp tek tek böyle gidiliyor. O zaman da sıkıntı oluyor. Yani çok uzun sürüyor gitmemiz. Böyle gidiyoruz mesela, sürekli tekrar bastığımızda duruyor. Başlayınca tekrar gidiyor. İşte yukarı aşağı gibisinden. Kill butonu mesela aktif oldu şimdi mesela. Vurduk. Bu adam öldü 15 saniye içerisinde tekrar öldürmek, kill cooldown oyunun içindeki ismi. Şimdi arkadaşlar bu karakterler yanından geçtiğinde normalde gerçekten mesela görüp reportluyoruz. Ama burada reportlama tuşu yok. Bu diğer versiyonu, diğer videomuzda göstereceğim. Bunu da ekledim. Evet, oyunda birebir kalınca mesela katile birebir kalınca oyun bitiyordu. Ben de onu ayarladım. Tekrar oyna diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, mesela çok kişiyle oynayalım bir saniye. Evet, ben isteyince denk gelmez. Sanki oyun bana garezi var ya. Kendi yaptığım oyunun bana garezi var. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben girince 9'a 9 olacak. İsimler de bu arada random. Ferhat Aktaş mesela, bunu da ben koydum kendim. Girelim mesela.
Diğer oyuncuların katil olmasını ayarlamadım. Şimdi diyeceğim de yani öbür versiyonlarımızda mesela bir de burada masanın oraya doğru gidemiyoruz mesela. Yukarı doğru gitmeye çalışıyoruz. Gidemiyoruz. Yani mantıken hani 3 boyutlu olarak düşünürsek kestik mesela bir tanesini. Bunu öldürmek biraz zor olacak. Ben burayı ileri sararım. Evet, kes. Bu şekilde arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.